Birlik olarak afetler siyaset üstü, hepimizin bildiği gibi iktidarıyla muhalefetiyle işte bütün belediye başkanlarımız, kamu kurum kuruluş hep birlikte afet bölgesinde olacağız. Bu zor günleri hep birlikte aşacağız.
Bir, birine bir nefes olmak istiyoruz biz burada.
Allah razı olsun.
En büyük ihtiyaç olan ekmeği elimizden geldiği kadar karşılamaya çalışıyoruz.
Allah bir daha böyle bir felaketi ülkemize, hiçbir dünyanın hiçbir yerine nasip etmez.
Tekrar milletimizin başı sağ olsun, acil şifalar diliyorum.